Herkese iyi girişte Aselsan hissesinin bu haftayı nasıl geçirdiğini hep birlikte bir değerlendirme e, fırsatı yakalamaya çalışalım birlikte. Şimdi Aselsan hissesi arkadaşlar geçtiğimiz hafta e, biraz artık şey yaparak, ne derler ona, e, kendini soğutmaya alarak bir dinlenme, nekaat dönemi derler eskiler. Bir dinlenme devresine girme eğilimi içerisinde olduğunu gördük. Yukarı yönlü on beşli fiyatlardan hızlıca bir e, kaçış gerçekleştiren hisse fiyatlaması teknik açıdan e, yukarı yönlü yaptığı bu hızlı kaçışın e, bir dinlenmesini haliyle yapacak tabii ki. E, bu dönemsel e, durgunluk diyelim buna, yani zirvesel durgunluk da diyebiliriz. Çünkü teknik açıdan özellikle bizim sürekli sizlere anlatmaya çalıştığım E M A ortalamaların oluşturduğu e, kaos bölgesinden çıkışla birlikte hisse fiyatlaması yukarı yönlü güçlü bir atak sergiledikten sonra yukarıda gelen kar satışlarının teknik satışı nerede duracak ya da duracak mı? Nereden teknik olarak e, bir stop edip e, tekrar yukarı taşımaya çalışacaklar. E, bunu biz e, teknik analizle tahmin etmeye çalışıyoruz. Şimdi görsel olarak ekranımızda da gördüğünüz gibi hisse fiyatlaması arkadaşlar on altılı fiyatlardan yukarı yönlü güzel bir trend başla, başlatmasıyla birlikte hızlı bir kaçış gerçekleştirdiği iki haftada yukarı yönlü güzel rakamlara e, giden Aselsan hissesinde teknik açıdan şu bölgede oluşturduğu diyelim. Şöyle hemen geçeceğim. E, fiyatsal olarak sürekli mesaj gelmesi nedir arkadaş diyorum. Evet, zirvesel noktamızı bulmaya çalışalım. yirmi üç kırk altıya kadar giden bir Aselsan hissesine şahit olduk ki yani on altılı fiyattan yirmi üçe kadar giden bir hisse fiyatlamasında teknik açıdan düzeltmenin, yani e, hesap edersek yedi buçuk liraya yakın yukarı yönlü bir ivme kazanan hisse fiyatlamasının geri düzeltmesi üç üç buçuk lira civarında olur arkadaşlar teknik açıdan. Bu teknik düzeltmesinin genelde eğilimi E M A yirmi bire doğru bir sarkma olarak gözükür günlükte. E, bu bölgede e, satışların yavaşlayıp alışa dönmesi e, genelde dönmesi beklenir. Ama tabii piyasanın da durumuna bağlı olarak eğer bu bölge kırılırsa bir alt e, destek bölgesine de geri çekilmeye şahit olabiliriz teknik açıdan.
Şu anda mesela Aselsan hissesinin beş günlük ortalaması olan yirmi bir yetmiş dört üzerinde durduğunu, e, aynı şekilde alt bölümde osilatörlerimizde M A C D'nin ve aynı şekilde R S I'nin da şu an e, kendini bozmadan aşırı alım bölgelerinde fiyatlamayı korumaya çalıştığını, dengeli şekilde bir piyasaya benim fiyatım bu, burayı kabul edin mesajı vermeye çalıştığını görüyoruz ama dediğim gibi yani son oluşan üç dört günlük e, hacimsel durumda ve fiyatsal durum yataya e, bağlama eğilimi gösterse de yani bu hacimsel durum e, bakalım nereye kadar böyle gidecek, yani bu muhafaza edebilecek mi edemeyecek mi, bunu hep birlikte göreceğiz. E, bu bölgede oluşturduğu e, destek direnç bölgesi olarak yani zirvesi artık direnç, yani yirmi üç lira e, zirvesi demiştik. Hatta yirmi üç tam kaçtı unuttum ben onu, şimdi hemen tam fiyatını söyleyeyim, yirmi üç kırk altı. yirmi üç kırk altı artık geçilmesi gereken bir direnç olarak karşımıza çıkacaktır teknik açıdan. Yine e, bu bölgede negatif bir geri çekilme söz konusu olursa aylık pivot gerçekten çok önemli olacak arkadaşlar. yirmi yetmiş beşin altında e, hisse fiyatlaması üzerinde negatif baskı hisseder ve e, satış eğilimine geçer. E, bu bölgeyi bana göre yani stop noktası olarak belirlemek isteyen belirleyebilir. Yani Aselsan hissesinde stop olunur mu olunmaz mı orayı tartışmıyorum. Ben teknik açıdan e, klasik olarak sizlere beş günlük ortalamanın altına sarkmalarda alttaki kuvvetli güçlü desteğin haftalık e, düzeltiyorum aylık pivot değeri yirmi yetmiş beş olarak söyleyebilirim. Bunun üzerinde e, kapanışlar yaptığı sürece hisse fiyatı bu bölgeyi e, realize bölgesi, bir dinlenme bölgesi olarak geçirir. Yani yirmi üç kırk yirmi yetmiş beş bandında hisse osilatörlerini soğutarak bir geri çekilme yaşarken aynı zamanda E M A ortalamalarını da kendisine yaklaştırarak E M A yirmi birin özellikle böyle yirmi liraların üstüne atmasıyla birlikte aşağı bir iğne atıp düzeltip tepki verme ihtimali söz konusu olabilir. Yani bu bölgeyi daha e, yakın plan görmek için e, açıkçası bir dört saatlik grafikte bakmak istiyorum. dört saatlik grafikte bakalım neler oluşuyor, bize neler gösterebilir. E, bunu da görmek için e, yakın plana geçmekte her zaman fayda var. Grafiklere sadece tek bir zaman aralığında bakmayın arkadaşlar. Genel resmi her zaman takip etmekte fayda vardır. Yani genel gidişat ne yönde, ne yapıyor, bir formasyon üretiyor mu? Saatlikte, dört saatlikte veya günlükte e, trendin bozuyor mu? Ya bunları e, sadece saatlik bakarak veya e, günlük bakarak e, tahmin etmek ve yürütmek gerçekten zor.
Şimdi teknik açıdan baktığımızda E M A ortalamalarının yelpaze şeklinde açıldığını, E M A yirmi birin dört saatlikte yatay eğilime geçtiğini görüyoruz. Ben bunu her zaman ifade ediyorum arkadaşlar. Yakın trendi takip etmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Yakın trend e, her şeydir. Yakın trendi eğer bozan bir hisse muhakkak e, düzeltme eğilimine girmek zorunda. Yani başka bunun kaçar yolu yok. Teknik açıdan bu düzeltmeyi bir şekilde yapacak. Çünkü fiyatlama kuvvetli ve güçlü bir trend verdi bize. Güçlü, güzel bir kar oluşturdu. Baktığımızda trend dibini görüyorsunuz arkadaşlar. on beş elliden geliyor. Yani bu on beş elliden gelen trend elbette günü gelince, saati gelince bir düzeltme eğilimine girecektir. Ve bu trende doğru bir yaklaşma eğiliminde olduğunu fiyatlamanın net bir şekilde hepimizin gördüğünü düşünüyorum ben. Hemen şurada ortalamaları şöyle bir kapatalım görüntü anlamında. Bize böyle bir kanal e, düzeltiyorum, destek direnci üreten hisse fiyatlamasında hemen ben bunun bir kopyasını oluşturup şuraya bir getirdiğimizde bir kanal seviyesi koyduk. Şimdi burada kanalımızı katladık. Yukarı doğru gidiyoruz. Evet. Ne yapıyor hisse fiyatlaması teknik açıdan arkadaşlar? Burada düzeltmesiyle birlikte tekrar yukarı atak, yeni bir zirve, alt bölgedeki bu yatay önceki e, de tepe noktasını bu bölgede kendisine destek olarak almaya çalışıyor. Bakın fiyat da bu ikili tepenin tam aynı hizasında kapatmış durumda. E, bu kapanışlar, bu e, fiyatlamaların hiçbiri e, şey değil arkadaşlar, rastgele değil yani. Bunların hepsi teknik destek ve direnç, güçlü destek ve dirençler. Bu noktada şimdi bu fiyatlamada baktığımızda yirmi bir doksan altı seviyeleri çıkıyor karşımıza çok yakın destek olarak. Bunun altındaki kırılımlarda yine bu bölgede aşağı doğru atılmış e, mum çizgiler, fraktallar var. E, bu destek bölgelerini de aynı şekilde işaretleyecek olursak teknik açıdan şimdi bizim realize bölgemiz buyurun çıktı. Yani ne yapıyoruz? yirmi iki ile yirmi bir yirmi arasındaki Aselsan'ın geri çekilme eğilimi alttaki trend desteğine kadar sarkmaları gayet doğal ve makul olarak değerlendirilebilir teknik açıdan. Ha, hisse fiyatlaması görüntüsel olarak bize bu bölgede işte şurada bir sol omuz, bir baş çizip tekrar bir tepki verip bir sağ omuz çizer mi, çizmez mi? Onu önümüzdeki dönem göreceğiz. Yani bu bölgede eğer şu anki fiyatlama yirmi ikili seviyelerden kalkıp bize işte Yavaş yavaş atıyorum önümüzdeki hafta yirmi liralara doğru geri çekilen bir alt trend kanalının desteğine, sarı desteğe, ikinci desteğe alttaki bu bölüme geldiğini e, sayarsak bize ne yapacak? O zaman bir e, sol omuz sonrası bir baş kısmı oluşturup buradan tepki verip tekrar yirmi ikili fiyatlara doğru kaçma eğilimi gösterecektir teknik açıdan. E, ama öncesinde biz ne yaptık? Hemen kanalımızı belirledik. Destek bölümünü belirledik. Dedik ki kardeşim sen yoluna devam edeceksen, dinleneceksen şu kanalın içerisinde dinlen. He, yok. E, eğer yoluna da devam edeceksen hemen şuradan e, zirve noktasından aldığımız e, bir e, çizgi, düşen kırılımı diyelim buna. Şöyle çizelim. Şimdi şuraya bir hemen önüne seti çektik. Yani yukarı yönlü hareket devam edecekse bu düşen kırılım üzerinde devam etmek zorunda. Yani bunun üstünde hareketler e, hisse fiyatlamasında bir ikili tepe fiyatına doğru gitme eğilimi gösterir ki o da neydi? yirmi üç kırklara doğru bizi işaret ediyor. E bu bölümde yirmi üç kırk fiyatını da aşağı yukarı şuraya koyalım arkadaşlar. O da dursun zamansal olarak yarın öbür gün görürüz. Biz böyle bir çalışma yapmıştık deriz. Şimdi e, fiyatlamayı yukarıda e, direnç bölgesi olarak fiyatlamayı da şöyle e, yeşil yapayım. Direnç bölgemiz yirmi üç kırk altı. Şu anda bulunduğumuz fiyat onay bölgesi yirmi bir doksan altı gibi gözüküyor. Bir önceki tepenin onay bölümü. Altında sarkma destek bölümü yirmi bir yirmi. Yani bu üç fiyat arasında hisse fiyatlarının gidip gelmesi, hissenin e, osilatörlerin soğuması, E M A ortalamalarının fiyata yaklaşmasına e, fırsat verir, zemin oluşturur. Teknik bu bölgeden sonra e, yön arayışına girer. Bakalım ne yapacak? Yani gelen hacimler eğer bu bölgede aşağı sarkmalarda teknik olarak bir e, alımla karşılaşırsa e, fiyatsal anlamda veya bir haber akışıyla hisse tekrardan yukarı bir eğilim gösterebilir fiyatlama açısından. Ama teknik açıdan son dönemde baktığımızda yataydaki oluşan e, hacimsel mumların ortalamanın altında kaldığını görüyoruz. Bu da hisse fiyatlamasında teknik açıdan bir kararsızlık olduğunu, yani ne yukarı ne aşağı, yani buralarda keşke kalsan modunda e, hisseye sahip çıkıldığını bir noktada, yani beklentisi olduğu için daha yukarıları da çok çok hak eden bir hisse olduğunu zaten hiç e, tartışmaya gerek yok. Ama teknik açıdan mesela dört saatlikte baktığımızda M A C D'nin bir sat sinyali ürettiğini görüyoruz. Aynı şekilde R S I'nin de yukarıki e, aşırı alım bölgesinden e, aşağıya doğru bir kırılım gerçekleştirdiğini ve kendi ortalamasının altına da sarktığını görüyoruz ki e, bu da bize teknik açıdan aslında ne yapıyor? Bir sat sinyali üretmiş oluyor osilatörler olarak. Ama fiyat ne yapıyor? Fiyat yatayda bekliyor.
Fiyatsal anlamda biz teknik açıdan o bölgedeki kırılımları, sat sinyallerini biliyorsunuz. Ben genelde beşe yirmi kesişimlerini e, önemserim. E M A beşin yirmiyi aşağı kesmesi fiyatsal anlamda e, artık bir sat sinyali olarak değerlendirilir. Aynı şekilde e, dört saatlikte Hull sistemin de e, çok güzel çalıştığını ve Hull on dördün yüzü aşağı kesmesi zaten biliyorsunuz on dört elli kesişimi bize yüzde elli sat diyor. E, teknik açıdan Hull on dördün yüzü aşağı kesiyor olması e, daha da negatifliği arttırır ki bu bölgede dört saatlikte Hull on dördümüz Hull yüzü kesmek üzere. İkisi de fiyatsal olarak yirmi iki sıfır dörde gelmiş. Şurada sağ tarafta görülüyor. Beyaz ortalamamız Hull on dört, mavi Hull yüz ortalamamız arkadaşlar. Burada bir kesişim gerçekleşmek üzere. Bu sat sinyaliyle birlikte geri çekilme eğilimi gösterebilir teknik açıdan. Şimdi buna tekrar günlükte de ayrıca e, Hull sistemle bir değerlendirme yapalım istiyorum. Yine Hull sistemi e, günlük periyotta açtığımızda bakalım bize nasıl bir e, değerleme e, verecek. Şu anda gördüğünüz gibi diğer ortalamalarımız Hull on dört fiyatının üstüne çıkmış durumda. Yani e, hisse fiyatı Hull on dördün altına girmiş. E, trendde bir bozulma eğilimi gösteriyor. Yani sağa doğru bir kıvrılım söz konusu. Teknik olarak alt bölümde yirmi altmış sekiz ve on sekiz seksen sekizde Hull yüz var. E, bu bölgede Hull ellinin destek olup olmayacağı önemli olacaktır. Aynı şekilde e, şimdi pazartesi açılışıyla birlikte salı, çarşamba günleri bu bölgelerde fiyatlama devam ederse Hull yüz hızlıca e, bu fiyatı yakalamaya çalışacaktır teknik açıdan. Hani baktığımızda e, şu bölgede kestirmeye çalışıyorum. E, bir mumda hisse fiyatlaması şöyle yirmi altmışmış. Daha sonra nereye gelmiş onu bakalım. Yaklaşık e, yirmi yirmi iki kademe gidiyor. Yani bu da ne demek ki iki gün sonra yirmi bir liraya falan gelecek Hull elli. Bu bölgede yakınlaşacak destek olarak. E, bunu net bir şekilde takip etmekte fayda var. Yani al deyince almak, sat deyince satmak bazen insanı e, önemli kar marjlarını cebinde tutmasına imkan verir arkadaşlar. Bu tür yöntemleri e, kendinize beğendiğiniz bir tanesini seçerek uygulamanızı tavsiye ederim. En azından birkaç defa denerseniz eksilerini artılarını görerek sizler de kendinize ait bir usul ve yöntem ile bir teknik alsat sinyali üreten sistem kurgulamış olursunuz ki Kendinizin olduğu için bence daha da e, yani kullandıkça öğrenir ve geliştirebilirsiniz. Şimdi saatlik grafiği açtık. Saatlik grafikte de baktığımızda arkadaşlar şimdi üçgenin içerisinde net bir şekilde bir e, hareket alanı görüyoruz. Bu bölgede e, teknik açıdan yakın trend desteğini aslında hisse fiyatlamasının aşağı doğru kırdığını da e, söyleyebiliriz. Yani ne demek istiyorum? Şöyle ifade edeceğim onu da arkadaşlar. Video biraz uzuyor biliyorum ama ama teknik olarak yani çok fazla soru geliyor. Hani bu soruların cevaplarını bu şekilde videolarda izleyen, dinleyen arkadaşlar zaten net bir şekilde öğreneceğini düşünüyorum. Tabii videoların tamamını izlemediğiniz için maalesef e, gene öğrenmekte e, zayıf kalınıyor. Bu noktada gördüğünüz gibi arkadaşlar şu en son çizdiğimiz sarı trend rengini bir değiştireyim. Onu şöyle mavi yapalım. Rengini de çift yapalım. İki tık. Şimdi mavi saatlik e, yakın trend desteğinin altına sarkmış bir görüntü var şu an için teknik açıdan. Yine bu bölgede oluşturulan bu e, ihlalle birlikte hemen şöyle E M A ortalamasını da bir açalım. Saatlikte neydi arkadaşlar? Klasik olarak eğer beş yirmi kesişimleri ve beş elli beş kesişimleri E M A elli beşte tutmazsa hisse fiyatlaması sırasıyla alttaki E M A ortalamalarına doğru inerek ta ki on dokuz ellideki E M A iki yüz otuz üç seviyesine kadar bir geri çekilme gösterebilir. Bu geri çekilmeler de teknik açıdan saatlik grafiklerde klasik olarak düzeltme olarak algılanır. Çünkü hani fiyata, hisse fiyatını yakın takip eden değerlerdir aslında E M A ortalamaları. Burada önemli olan hisse fiyatının artık bir, iki hangisiyse birinci, ikinci, üçüncü destekten birinden, tabi bunu piyasa şartları belirliyor biraz. Buralarda destek bulup bulamayacağı önemli. Ben bu konuda mesela çakışan değerleri baz almaya çalışıyorum. Ne demek istiyorum? Az önce belirttiğimiz mesela bu bölgede ne vardı? Bir alt aşağı doğru atılmış iğne, buradan gelen bir destek alanımız var ki yirmi bir yirmi dörde denk geliyor. E, düzeltiyorum, yirmi bir yirmiye denk geliyor. Yine E M A seksen dokuz desteğimiz var. O da yirmi bir yirmi dörtte. E, bu, bu bölgede bizim için yakın planda aslında güçlü bir destek alanıdır. Aynı şekilde e, Blanka'yı kapatıp Hull sistemle de bakalım bir şey görebileceğiz mi? Bu bölgede ne görüyoruz? Hull yüzün üstten baskı yaptığını görüyoruz. Fiyatın Hull yüzün altına sarkması hisse fiyatlamasında negatif etkiye sebep olacaktır. Teknik açıdan yine e, pivot değerlerinde saatlik baktığımız için saatlikte haftalık pivot değerlerini takip etmenizi e, tavsiye ederim açıkçası. E, genelde ben öyle yapmaya çalışıyorum. Günlük periyotlarda, aylık E, pivot değerleri saatlik e, grafiklerde haftalık pivot değerleri önemli destek alanlarını bize e, basitçe verir. Şimdi hisse fiyatlamasında geri çekilme halinde teknik açıdan haftalık pivot değeri yirmi altmış seviyesinde. Ama önümüzdeki hafta bu seviye tahminim yirmi bir elli civarlarına çıkacak gibi görünüyor. E, bu bölgedeki hareket alanı bahsettiğimiz bizim yirmi bir yirmi ve yirmi iki arasına bir e, sıkışma eğilimi olacak gibi bir görüntü var. Bakalım önümüzdeki haftanın hareketlerini işte bu alanlarda tahmin etmeye çalışıyoruz. Yukarıda teknik dirençlere baktığımızda yirmi iki nokta yedi direncimiz var. En üstte e, yine düzeltelim yirmi üç kırk altı zirve hedefi var. İkili tepe yapma ihtimali. Eğer kırarsa yirmi dört nokta bir haftalık R bir seviyesine gitme isteği duyacaktır teknik açıdan. Evet arkadaşlar, e, Aselsan hissesinde e, gördüğünüz gibi e, detaylı bir şekilde analiz yapmaya çalıştık. Saatlik periyotta osilatörlerin orta banda yaklaştığını, yani R S I'da elli hattına, M A C D'de sıfır hattına yanaştığını görüyoruz. Bu da e, hisse fiyatlamasında e, yatayda bir destek bulma eğilimi içerisinde olduğunu gösteriyor. Hemen Wave trendi de açıp baktığımızda e, Wave trendinde orta bandı aşağı doğru kesme eğiliminde olduğunu görüyoruz ama yatayda çok al sat sinyali üretip e, akıl karıştırıyorlar. Yani dikkat etmekte fayda var. Özellikle saatlik periyotta her zaman söylüyorum, R S I yirmi birin e, aşağı kesişimi, yani beş yirmi bir kesişimleri sırasında R S I ellinin de aşağıya kesmesi sert satışlara, uzun mumlara sebep oluyor. Özellikle böyle hacimli kağıtlarda bir anda aşağı doğru hızlı mumlar, kaçışlar görebiliyoruz. Bunu daha önce birçok videoda olsun, Twitter'da grafiklerle de olsun anlık anlatmış, anlatmaya çalışmıştım. Umarım faydası olmuştur. Evet arkadaşlar, Aselsan hissesi için bu akşamlık yorumlarımız bu şekilde oldu. Umarım değerlendirip faydalı bilgiler verebilmişizdir. Eğer e, bu videoyu izleyip beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olarak bizlere destek verin. Gönlünden kopup katıl butonuyla bize maddi destek vermek isteyenlere de zaten katıl butonumuz aktif şekilde. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.